Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim. E, saat sıfır iki elli e, günlerden, aylardan dört Aralık Pazar iki bin yirmi iki e, nöbetteyim iş yerinde. Şöyle Efendi Hazretlerimizin Mektubatı Şerif eseri var malum. Hoca Efendilere yazmış olduğu mektuplar hepinizin bildiği üzere. Burada o onu okurken kırk dokuzuncu mektup rast geldi. Efendim bunu paylaşmak istedim. Burada çünkü en alt bölümünde benim de yani şahsen ilahiyat okuyan, İmam Hatip okuyan kardeşlerimizin yani tavsiye ediyordum. Burada o tavsiyeye rast geldim Efendi Hazretlerimizden. Yani e, az ileride okuyacağım. Yani ilmi medreseden alırken Arapça ilmini, işte şer'i ilimleri sağlam bir medreseden, sağlam bir hocadan tahsil ederken dışarıdan da İmam Hatip Lisesi efendim ya da İlahiyat Fakültesi sınavlarına girip oradan da o şekilde diploma alınabilir yani. Kardeşlerim, burada da bunu gördüm. Neyse baştan başlayalım. O bölüm zaten gelecek. Kardeşlerim kırk dokuzuncu mektup Bekir Efendi ve İbrahim Uslu Efendi'ye gönderilmiştir. Sünnet-i seniyyeye ittiba etmenin ehemmiyeti hakkındadır. Evet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü ve ala men ledeykum min ibadillahi salihin. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü dedik. Efendi Hazretlerimizin selamını aldık. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Kabrini pür nur eylesin. Rabbim şefaatlerine bizleri nail eylesin. Amin. Evet. Kardeşlerim, selamdan sonra mektup başlıyor. Ahi fillahım Bekir Efendi ve İbrahim Efendi.
Yazmış olduğunuz muhabbet namenizi aldık, çok memnun olduk. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri dünyada sevgili Peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyyesine kemal-i ittiba ile cümlemizi müşerref kılarak iki cihanda sürura gark ede. Amin. Tam amin denecek dua. Zira bütün kainat bu sünnet-i seniyyeye ittiba için kurulmuştur. Ya sözlere bak ya. Şimdi sünnet ya, ne var bunda diyor adam. Yok zayıf hadis, yok şu, yok bu, Allah Allah, nasıl oldu ortalık ya? Aman aman aman, bak işte büyükler böyle konuşur. Bak Efendi Hazretlerimizin yani şu okuduğumuz satırlarını dinle, dinlediğimiz zaman, okuduğumuz zaman ne kadar şeriattan, sünnetten böyle kılı kırk yararcasına yaşayan büyük bir alim, büyük bir veli olduğu anlaşılıyor. İşte böyle mübarek insanlardan din öğrenilir, itikat öğrenilir kardeşlerim. Ya öbür türlü işte hacıymış, hocaymış, şeyhmiş, efendim şuymuş, buymuş. Geç onu sen. Şeriatla, sünnetle, Peygamber Efendimizle arası nasıl? Efendim değil mi? İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerimizle arası nasıl? Yani mezhebi var mı? Efendim işte ehli sünnet itikadımız belli değil mi? Öyle başıboş olmaz bu iş. Dolayısıyla kardeşlerim şimdi bakıyoruz. Hocaymış, hacıymış. Bir bakıyorsun ben diyor mezhebe bağlı değilim. Mezhep var mıydı diyor. <laughs> Allah Allah. Ne, ya, ne günlere rast geldik ya. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım bu büyüklerimizden ayırma ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Evet. Bütün kainat bu sünnet-i seniye ittiba için kurulmuştur. Bu hayatı değerlendirmek böyle mümkündür. Ya bu ömrü, bu hayatı, efendim bu vakitleri, işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesiyle ona uymakla değerlendirmek mümkündür diyor. Bu ittiba ise dini mübini İslam'ın tamamını işlemekten ibarettir. İnsan dini mübini İslam'dan noksan ettiği kadar ittibadan noksan etmiş olur ve hayatından da o miktar zayi etmiş olur. Ya Allah Allah. Şimdi adam farzı kılmıyor, zekat vermiyor, beş vakit namaz kılmıyor. Ramazan geliyor, oruç tutmuyor. Heyhat, sünneti yapması nerede kaldı?
Allah'ım ölmeden uyandır ya Rabbi ya Rabbi. Bu gaflet, bu tembellik bizi mahvedecek. Geçen gün e, İhvet'teki sohbette Musa Hocam vardı. Allah ondan razı olsun. Çok kıymetli bir hocamız. E, gerçekten sohbeti fevkalade. Orada şöyle demişti. Hiç unutmuyorum. Efendi Hazretlerimiz Sultan Selim Camii kürsüsünde böyle demişti dedi. Efendi Hazretlerimiz demiş ki Türkiye'nin tarifi tembel, tembel, tembel. Ya tembeliz arkadaşlar, tembel. Allah'ım tembelliğimizi izale eylesin. Evet. Şimdi evet zayi etmiş olur dedik. İtiba, ittibanın bazısından bahsedelim. Evvela itikadı yani inancımızı ehli sünnet vel cemaat mezhebi üzerine düzeltmemiz lazım. Ehli sünnet vel cemaat mezhebi üzerine düzeltmemiz lazım. E nasıl, nerede yazıyor bu? Kardeşlerim en kolayından e, bir ilmihal alsak elimize, işte Ömer Bilmen Nasuhi Hazretlerimizin değil mi? E, Cübbeli Ahmet hocamızın da var efendim. İsmail ağamızın da, Mehmet Ali hocamızın da sadeleştirmiş olduğu değil mi? Ne var? İlmihal var. Bunları alsak, buradan bu ehli sünnet itikadı nedir diye baksak, göz atsak oradan hemen öğreniriz. Ya zor bir şey değil yani ehli sünnet itikadını öğrenmek. Oradan bir bakalım. Değil mi? Evet. İnancımızı ehli sünnet vel cemaat mezhebi üzere düzeltmemiz lazım. Yani mezhep, bir mezhebe de bağlı olmamız lazım. Zaten bir mezhebe bağlıysak, ona göre dinimizi yaşıyorsak sen zaten ehli sünnet itikadındasın demektir. Öyle mezhepsiz, ipsiz, sapsız olmaz. Evet. Ondan sonra devam ediyor Efendi Hazretlerimiz. Ondan sonra ahkam-ı şeriyeyi öğrenip tatbik etmek değil mi? İşte ahkam-ı şeriyeyi, yani ilmihal bilgileri, namaz nasıl kılınıyor, abdest nasıl alınıyor, gusül nedir, teyemmüm nedir, farz nedir, vacip nedir, sünnet nedir, efendim Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyor muyuz? Efendim tecvid, talim, namazımız oluyor mu? İşte, işte dön dolaş medrese medrese, gerisi vesvese. İlla bir medreseden geçmemiz lazım. Bugün Mahmud Eren hocam mı dedi sohbette ya? E, iki sene, yok Ahmet Emin hocamdan duydum. İki sene ne olursa olsun sokakta gezen bir Müslümanın iki sene bir insanın medreseden geçmesi lazım diyor yani. Dinini, imanını, itikadını öğrenmesi için kardeşlerim.
E geçmedim, geçemedim, gelmedim, gelemiyorum. E o, o zaman işte hocalarımızı dinleyeceğiz, takip edeceğiz kardeşlerim. Yani artık bu işler gerçekten çok kolaylaştı. Ama kendi kendimize efendim e, çok şeylere, akıntılara, boş işlere takılıp yapmamız gereken işlerden geri kalıyoruz. Kendimize yazık ediyoruz. Adamın yaşı gelmiş kırk elli, Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor. Namaz kılıyor, nasıl namaz kıldığını bilmiyor. Böyle olmaz ki ya. Ama telefonu eline aldığı zaman beş saat telefona bakıyor, maça bakıyor, diziye bakıyor, kendine yazık ediyor, ömrünü zayi ediyor. Allah'ım bizi de onları da kurtar ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi ya Rabbi. Çok acayip, çok acayip ağlanacak haldeyiz. Çok, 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 çok. Evet. Ahkam-ı şeriyeyi öğrenip tatbik etmek, tamam. Beş vakit namazı cemaatle vakti vaktinde tadil erkan üzere kılmaya son derece gayret edelim. Yani tamam işteyiz, güçteyiz, şurada tarladayız, dağdayız. Ne yapalım? Ya yanımızda kim var? İş arkadaşımız varsa mümkünse cemaat yapalım. İki kişi cemaattir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam, değil mi? E camiye gidemedin, evde kim var diyelim? Eşin. Eşinle bile yani cemaat yapabilirsin. Ee, oğlun, kızın, kim varsa, annen, baban. Yani iki kişi cemaattir. Tamam camiye gidemedim, tembellik ettim. Hemen ne yapalım? Hanım gel cemaat yapıyoruz. Oğlum, kızım, anne, baba kim varsa yanında cemaat yapalım kardeşlerim. Cemaatle namazımızı kılalım. Camiye gitsek nurun ala nur olur. Bak burada beş vakit namazı efendim tadili erkan üzere kılmaya son derece, son bu namaz, bu cemaatle namaz, tadili erkan. Çok görüyoruz. Siz de görmüşsünüzdür mescitlerde. Ya bir kere Subhane Rabbiyel Ala dese böyle, tamam mı? Bir sefer adam kurtaracak. Abi öyle bir yatıyor. Tavuğun yem yemesinden daha hızlı. Böyle namaz olmaz ki mübarek adam. Yazık ya, bir namaz kılıyorsun. Pat pat kut pat. Yazık olur. Ramuz el Hadis kitabında, kitabında gördüm herhalde. Ya da merhum Esat Coşan hocamdan dinlemiştim. Adam altmış sene namaz kılmış, bir tane namazı çıkmadı. Bak bak. E nasıl oluyor bu iş? Abi okuman yanlış. Efendim. Tadili erkan yok. Yalap şalap, yat kalk, yani böyle olmaz ki ya.
Boşa kürek sallarız Allah muhafaza. Yani bir beş dakika namaz kılacağız. Yavaş yavaş rükularda efendim üç kere Sübhane Rabbiyel Azim böyle tadını çıkara çıkara değil mi? İşte rükuya gittik, şeye secdeye gittik. Sübhane Rabbiyel Ala üç kere diyelim. Beş kere desek ne güzel olur değil mi? Böyle hakkını vere vere, tadını çıkara çıkara namaz kılarsak bu namaz e, nur ala nur olur. Böyle yat kalk işte olmaz. Yani bununla alakalı e, çok şeyler denilebilir ama e, Allah'ım iyi kılanlardan eylesin. Namazımıza çok dikkat edelim ya. Çok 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 çok. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Arapça bilen Arapça, Türkçe bilen Türkçe fıkıh kitaplarını daima okumalı. Arapça bilen Arapça, Türkçe bilen bizim gibi Türkçe bilen de ne yapsın? Türkçe fıkıh kitaplarını daima okumalı. Şimdi hocalarımız çok güzel fıkıh kitaplarını değil mi tercüme etmişler. Onları okusak değil mi? Neler öğreniriz neler. Ya ben okuyamıyorum. Ya o zaman aç İsmail Ağa'dan bir sürü fıkıh dersleri, ilmihal dersleri var sıralı. Dinleyelim ya, bir saat ders dinleyelim yani değil mi? Neler öğreniriz neler. Hazır sofra kurulmuş. İnsan yani şu telefonu eline alır da yirmi dört saat içerisinde oradan oraya Facebook'tan WhatsApp'a, WhatsApp'tan öbürüne, oradan oraya atlar da ya bir açayım bir sohbet dinleyeyim, bu hocalarımız ne anlatmış demezse yazık eder kendine. Çok yazık eder. Vallahi yazık eder. Evet. Tefsirleri de gözden geçirmeli demiş Efendi Hazretlerimiz. Arapça bilen Arapça, Türkçe bilen Türkçe fıkıh kitaplarını daima devamlı okumalı değil mi? beş dakika oku, on dakika oku. Tefsiri de gözden geçirmeli. Şimdi Ruhul Furkan tefsirimiz, Allah Cübbeli Ahmet hocamızdan razı olsun. Ömrüne ömür katsın. Afiyet üzere. Onu yazmaya uğraşıyor. Daha bitmedi. Şu anda bilmiyorum kaçıncı cilde geldi ama derya. Bu tefsir tam bir derya. Yani. Allah'ım ondan da çok okumayı nasip eylesin. Ya ben okuyamam. Gözüm şöyle böyle. O zaman İsmail Hünerlici hocamız bu tefsir dersini şu anda sıralı Lale Gül'de yayınlanıyor. Açalım oradan dinleyelim. Belki şu anda üç yüzüncü derse gelmiştir. Mahmud Eren hocam da mesela tefsir dersi yapıyor. Bismillah'ı yani Besmele'yi bir senede geçtik diyor. Allah'ın ilmi bitmez diyor.
Bir senede baktık bitecek gibi değil, hızlı geçtik diyor. Yani ya Kur'an bu kardeşlerim, Kur'an. Okumazsak, dinlemezsek nereden ne anlayacağız biz? Tefsirimizde okuyalım Ruhul Furkan. Birinci cildi alsak mesela değil mi? Şu an fiyatı yüz altmış lira olması lazım. Ee, onu o bitti, öbür ciltini alalım. O bitti, öyle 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 öyle. Yani e, Kur'an'ımızı öğrenmiş oluruz, okumuş oluruz. Rabbimiz bizi değil mi? Şöyle okurken görülelim yani. Aferin benim kuluma, benim e, kitabımı okuyor. Değil mi? Ne güzel olur. Allah'ım okuyanlardan, dinleyenlerden eylesin. Amin. Risale-i Kutsiye'den de beyit gelmiş e, mektupta. Aziz tefsir, hadis, ilmi kelamı, dahi ol fıkh alim bul selamı, görüşme ehli bidatle zulami, seni berbat eder eyler melami, firar et ehli bidatten gidelim, cemali ba kemale seyir edelim. Ne güzel buyurmuş Mustafa İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi Hazretlerimiz diyelim. Bak aziz, tefsir, hadis, ilmi kelamı. Ya bunları oku. Dahi ol fıkha alim, bul selamı. Bunları oku, bunlarla hemhal ol değil mi? Bul selamı diyor. Görüşme ehli bidatle zülami, yani ehli bidattan uzak dur. Bunlar adamı efendim e, saptırırlar, berbat ederler, seni berbat eder, eyler melami. Firar et, kaç onlardan, ehli bidattan gidelim, kaçalım onlardan. Cemali ba kemale seyredelim. Rabbimizin cemalini ahirette seyredelim. Allah'ım seyredenlerden eylesin. Amin. Vesselamu aleyküm evvelen ve ahiren fit dünya vel ahireh. Kardeşiniz Mahmut Usta Osmanoğlu. Bekir Efendi'ye gönderilen mektubun arka sayfasında ilave, İnşallahu Teala imkan bulunca gelirsiniz. Bizim yüzbaşı oraya gelirken damatları mülteka mülteka şerhi. Ona söylemeyi unuttum. Mümkün olduğu takdirde gönderirsiniz. Derslere çok devam edesiniz. Emri bil marufu ve nehy anil münkeri ihmal etmeyesiniz. Vesselam. Kardeşlerim devam ediyor aynı mektupta. İbrahim Uslu Efendi'ye gönderilen mektubun arka sayfasındaki ilave, e, ilk başta demiştim ya hani İmam Hatip okuyanlara, ilahiyat okuyanlara bak şimdi. İbrahim Efendi o sakal bırakan çocuklar meselesine gelince bizim burada ak yazılı Tahsin Efendi İmam Hatip ilk devresini bitirdikten sonra lisesine girince baktı ki çıplak hatun e, muallimesi bunun maneviyatına zarar veriyor.
Liseye geçmiş. Orada bir tane açık bir hoca varmış demek ki muallime. Bunun maneviyatına zarar veriyor. Bize sordu. Ben de e, biiznillahi teala çıkınız Arapçaya dedim. Devam ediniz. Dışarıdan imtihanlara iştirak edersiniz. Evet, yani Arapçayı e, işte o İmam Hatip Liseye hani orada okumayın da gelin burada medresede okuyun. Dışarıdan da açık öğretimden de efendim imtihanlara iştirak edersiniz dedim. O da öyle yaptı. İki sene burada ders okudu ve askerliği gelince askere gitti. Şimdi orada liseyi çalıştı, verdi. Liseyi yani okumuş oldu. Bunların da öyle olması lazımdır. Bu zalimlere böyle kolay işlerde itaat etmeyelim. Mevla Teala e, nazarında hakir oluruz. Böylelikle dünyada e, dünyada ilerleyemeyiz. Çıksınlar, mükemmel suretle Arapçaya çalışsınlar. Şeker suya düşmedi. Başka ne diyelim? Nerede münasip görürseniz orada okusunlar. Bunlar anladığıma göre iyi insanlardır. Bunlardan dine fayda geleceğin kanaat ederim. Madem ki bizlere teslim oluyorlar, böyle fetva verelim. Vesselam vel ikram demiş Efendi Hazretlerimiz. Yani kardeşlerim, e, şimdi kız erkek İmam Hatipleri ayrı yerler de var ama birçok yerde de efendim karışık sistem e, malum. E, bakıyorsun hakikaten de İmam Hatip olmasına rağmen açık hocalar var hanımlardan. E, şimdi burada e, aynı sınıfta e, kız erkek belki karışıktır, hani bilmiyorum. E, böyle günaha harama girmektense efendim e, ne yapmak lazım? E, imkan var. E, ilmimizi sağlam bir hoca efendiden, medreseden İslami ilimlerimizi, Arapçayı tahsil edelim. E, ben diploma almak istiyorum, ilahiyat, İmam Hatip mezunu olmak istiyorum e, işte diyen ne yapsın? Sağlam bir medresede, sağlam hocamızdan İslami ilimlerini tahsil etsin. Dışarıdan da açık öğretimden lise diploması, ilahiyat diploması alabilir kardeşlerim. Bak burada mektupta Efendi Hazretlerimiz e, madem ki bizlere teslim oluyorlar, böyle fetva verelim vesselam vel ikram e, demiş. Allah ondan razı olsun. Kabri nur olsun. Rabbim e, şefaatlerle bizleri nail eylesin. Amin. Evet.
Altında dört tane e, dipnotta ne yazıyor? Çorum Vekili Bekir Hoca Efendi. İkinci Her Risale-i Kutsiye sayfa otuz üçten okumuşuz kardeşlerim. Merak eden olursa açılımına oradan bakabiliriz. Üç. Damat ismiyle meşhur olan fıkıh kitabı Mülteka el-Ebhur isimli fıkıh kitabının şerhidir. Mülteka deyince bunun sanki Ali Kara hocamız tercümesini yapmış olabilir kardeşim, kardeşlerim. Dördüncü de Akyazılı Tahsin Efendi Ankara Keçiören'de imammış. Evet kardeşlerim, bu şekilde e, dilim döndüğünce Efendi Hazretlerimizin hocalarımıza yazmış olduğu kırk dokuzuncu mektubu okumuş oldum. Sizlerle paylaşmış oldum. Allah'ım Celle Celaluhu okuduklarımızda amele muvaffak eylesin. Rabbim Celle Celaluhu dünya ahirette dostlarından, büyüklerimizden, Efendi Hazretlerimizden ayırmasın. Son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Eh, Rabbim ehli sünnet itikadından sapmaktan, kaymaktan, caymaktan muhafaza eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu e, mutlaka mutlaka son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua ederim, dua beklerim kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.